Milli gururumuz Selçuk Bayraktar'a can kardeşimiz Azerbaycan'dan büyük jest. Azerbaycanlı iktisatçı Profesör Doktor Gubat İbadoğlu, Azerbaycan'ın başarısında büyük pay sahibi olan SİHA'ların mimarı Selçuk Bayraktar hakkında övgü dolu sözler sarf ederek Selçuk Bayraktar'a önce Fahri Azerbaycan vatandaşlığı sonra da milli kahraman adı verilsin. Onun emeği çok büyüktür, dedi. Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklarını kurtarmak amacıyla 27 Eylül'de başlattığı operasyonda büyük ilerleme kaydetti. Dağlık Karabağ'da kritik öneme sahip Şuşa bölgesinin yanı sıra birçok kritik noktayı ele geçiren ordunun başarısında İHA ve SİHA'lar da büyük bir rol oynuyor. Detaylara geçmeden önce videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videoyu beğenip paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. T3 Mütevelli Heyeti Başkanı ve Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın üretimi olan İHA'lar sayesinde Azerbaycan ordusu çok sayıda köyü Ermenistan ordusunun işgalinden kurtardı. Bu başarı Amerika'da Rutgers Üniversitesi'nin öğretim görevlisi Azerbaycanlı iktisatçı Profesör Doktor Gubat İbadoglu'nun dikkatinden kaçmadı. Onun emeği çok büyüktür. Azerbaycanlı iktisatçı İbadoglu, Selçuk Bayraktar'ın Şuşa'nın işgalinden kurtarılmasının ardından yaptığı paylaşımını alıntılayarak Selçuk Bayraktar'a önce Fahri Azerbaycan vatandaşlığı sonra da milli kahraman adı verilsin. Onun emeği çok büyüktür, dedi. Peki kahraman nasıl doğdu?
Bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Geleceğin savunma sanayinde en önemli güç olacak olan insansız hava araçları kategorisinde Türkiye'yi ilk 5'in içine sokan firma Baykar. Baykar 1984 yılında yola bir KOBİ olarak çıkıyor. Otomotiv yan sanayinde üretim yapacak bir küçük işletme olarak. Uzun yıllar boyunca da bu işi yapıyor. Bu arada kurucu patron makine mühendisi Özdemir Bayraktar çocuklarını yetiştiriyor, kendi imkanlarıyla okutuyor ve çocuklar gelip aile işinin içine giriyorlar. 2000 yılında Baykar çok önemli bir değişim yaşıyor. Çok yerinde bir öngörüyle insansız hava aracı işine yöneliyorlar. İşin içine yabancı bir ortak sokma gereği duymadan dizayn, yazılım gibi en temel unsurları da kendi içlerinde geliştirerek İHA üretmeye evriliyor Baykar. 4 yıl sonra ilk mini İHA'larını uçuruyorlar. Ardından döner kanatlı yeni helikopter İHA'larını yapıyorlar. 2009'da taktik İHA'ların yapımı aşamasına geçiyorlar. 2011'de ilk uluslararası satış anlaşmasını yapıyorlar. Aynı yıl taktik İHA'larda seri üretime geçiliyor, 2014'te ise TB2 teslimatları başlıyor. 2015'te SİHA yani silahlı insansız hava araçlarını uçurup Mühimmat denemesini yapıyorlar. 2016 ve 2017'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekatlarında önemli roller oynamaya başlıyor Bayraktar İHA'ları. Terörle mücadelenin de vazgeçilmez unsuru haline geliyorlar. Farklı ülkelere ihracatlar başlıyor. Yani tam bir başarı hikayesi. Baba Özdemir Bayraktar Necmettin Erbakan'ın dostu. Ama Baykar'ı kurduğu zaman Erbakan siyasi yasaklı, yani bir siyasi destek falan yok. 2000 yılında İHA yapmaya karar verdiklerinde de arkalarında siyasi bir güç yok. Akıl var, bilgi var ve hak edilmiş bir başarı var. Ve işlerini o kadar iyi yapıyorlar ki hiç kimse birkaç yıl önce oluşan akrabalık ilişkilerini gündeme bile getirmiyor, sorgulamıyor. Çünkü akılla, bilgiyle, sabırla yapılmış, alınmış bir mesafe ve yazılmış bir başarı öyküsü var. Ayrıca Baykar'ın ürettiği Bayraktar TB2 adlı SİHA sektörün en iyilerinden biri olarak tanımlanıyor. Özellikle füze taşıyabilen en küçük SİHA'lardan biri olması dolayısıyla rakiplerinden ayrılıyor. Bayraktar TB2 keşif, sürekli havadan gözetleme ve istihbarat görevlerini yerine getirmesi açısından bir İHA, mühimmat yükünü hedefe ateşleyerek imha etmesi açısındansa SİHA olarak kullanılabiliyor.
Açıkçası büyük bir mutluluk ve şükür duygusu var. Arkadaşlar hayırlı olsun. Milletimize yakışır, Türk milletine yakışır bir uçak olsun ve görevini hakkıyla yapsın, isminin hakkını vererek yapsın. Tüm duamız, gayretimiz bu yönde.
Hangi ülkeler İHA satın alıyor? Yaz aylarında Azerbaycan'ın Bayraktar TB2 model İHA'yı satın alabileceğine dair haberler Türk ve Azeri medyasında yer almış. Türkiye'de üretilen İHA ve SİHA'ları satın alan ya da almayı planlayan diğer ülkelerse Ukrayna, Sırbistan, Katar, Tunus ve Libya. Havacılık uzmanı Güntay Şimşek, Azerbaycan'a satılan Bayraktar TB2'nin Dağlık Karabağ'da gerçekleştirdiği başarılı operasyonlar sayesinde yurt dışından hem övgü hem talep geliyor. Pazarı ve piyasası geniş, diyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 15 Ekim'de France 24 kanalına verdiği röportajda sunucunun kaç tane Türk SİHA'nız var sorusuna gülümseyerek yeterince var, hedeflerimize ulaşmamız için bu bilginin gizli kalması gerekiyor, açıklamayı tercih etmiyoruz cevabını vermişti. Aliyev, Türk SİHA'larının çatışmalarda nasıl bir fark yarattığı sorusu üzerine ise tabii ki oldukça modern ve gelişmiş silahlar. Türkiye'den aldığımız SİHA'larla Ermenistan güçlerine ait 1 milyar dolarlık askeri Teçhizatı imha ettik ifadelerini kullanmıştı. Diğer ülkelerle ilişki de geliştirmek istiyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü, Türkiye'nin 2014-2018 yılları arasında 2009 ila 2013 dönemine kıyasla silah ihracatını %170 artırdığını kaydetti. Bu enstitüye göre Türkiye 2015 ila 2019 yılları arasında ise silah ithalatını %48 azalttı. Bunda kendi teknolojisini geliştirmesi ve başka ülkelerden alınması beklenen silah teslimatının gecikmesinin etkisi olduğu belirtildi. Amerikalı uzman Gettinger, Türkiye sadece ihracat yapmakla kalmıyor, diğer ülkelerle ilişki de geliştirmek istiyor. Ürettiği İHA'ları satmasının yanı sıra diğer ülkelerin kendi İHA'larını üretmesi konusunda işbirliği yapıyor, diyor ve ekliyor. Satmak için güçlü bir şekilde reklamını yaptığı Bayraktar TB2'nin rakiplerinden daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Bu da küçük ülkeler için hesaplı olacaktır. Yerli ve milli üretimin en önemli meyvesi İHA ve SİHA'ların dünyada uyandırdığı yankı ve kardeş ülke Azerbaycan'a katkısı kaçınılmaz gerçeği ortaya koyuyor. Türkiye savunma sanayinde dünya lideri olacak. 2023 hedeflerine emin adımlarla ilerlerken dosta güven, düşmana korku vermeye devam edecek. Gelecek iki devlet, tek milletindir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videoyu beğenip paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.